Herkese merhaba, ben Ayşe Sivrikaya. Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Üniversitemle ilgili merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Eczacılık mesleği aklımdaki ilk bölüm olmasa da değerlendireceğim fikirler arasındaydı. İnsanlara yardımcı olabilmek fikri, tedavilerine katkı sağlamak fikri, ihtiyaçları olduğunda danışmanlık yapabilecek olmak fikri ve bir sağlık profesyoneli olabilmek fikri beni eczacılık mesleğine daha çok yaklaştırdı. Tercih döneminde hayal ettiğim eczacılıkla şu an içinde bulunduğum eczacılık tamamen farklı. Başta olumsuz düşüncelerle girdiğim eczacılık mesleği daha sonra hakkında daha fazla fikir sahibi olmamla kendini sevdirdi. Eczacılık mesleğinin içinde yapabileceğimiz birçok farklı dal olması ve benim örnek aldığım eczacıların çok aktif olması beni eczacılık mesleğine yakınlaştıran ve eczacılık mesleğini çok sevdiren etkenlerden. Mersin Üniversitesi 1992 yılında kurulmuş olup 2001-2002 yıllarında eğitim vermeye başlamıştır. Benim bulunduğum dönemdeki sınıf mevcudu 105 kişi. Fakültemizde 12 profesör, 4 doçent, 7 doktor öğretim üyesi, 1 araştırma görevlisi doktor, 1 öğretim görevlisi ve 7 araştırma görevlisi görev yapmaktadır. Akademisyenlerimiz öğrencilerin gelişmesi için her daim özverili bir tutum sergiliyor. Her biri alanında uzman ve belli bir yere gelmiş kişiler. Öğrencileri yurt dışı eğitimleriyle ilgili bilgilendirmeleri, cesaretlendirmeleri bence bizim gelişimimize olan katkıları için güzel bir örnek. Okulumuzda 12 adet laboratuvar bulunuyor ancak laboratuvarlarımız küçük olduğu için gruplara bölünerek derslerimizi işliyoruz. Aslında laboratuvarların küçük olması bir dezavantaj ama gruplara ayrıldığımız için derslerimizden maksimum verimi alabiliyoruz. Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi kampüsü ana kampüsten ayrı ancak ana kampüse yakın bir konumda bulunuyor. Zaten ana kampüsle bir ilgimiz olmuyor. Fakültemiz sahile yakın bir konumda. Mersin'de ulaşım çok düzenlidir. Şehir içi otobüslerle ve minibüslerle kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz.
Mersin KYK Kız Yurdu ülkede bulunan en iyi yurtlardan birisi. Yurt konusunda içiniz rahat olabilir. Eğer yurtta kalmayıp ev tercih edecekseniz ev kiralarının da diğer illere göre daha uygun fiyatlı olduğunu düşünüyorum. Zaten üniversite çevresindeki birkaç otelde de öğrenciler için uygun fiyatlı konaklama fırsatı sunuluyor. Pandemi dönemi birçok fakülteyi ve öğrenciyi olumsuz etkilemesine rağmen hem hocalarımızın özverisi hem de birinci sınıf olmamın avantajıyla kolaylıkla geçti. Laboratuvar için gerekli olan bilgileri ve yapılması gereken deneyleri asistan hocalarımız laboratuvardan videolar çekerek bizimle paylaştılar. Hocalarımız da dersleri her gün saatinde ve aksatmadan sene boyunca işlediler. Benim için çok verimli ve çok güzel geçen bir seneydi. Fakültemizde MEUPSA Öğrenci Birliği bulunmakta. Eczacılıkla ilgili yayınlarını yapıyorlar. Ben MEUPSA üyesi değilim ancak siz de kendi öğrenci birliğinizi kurabilirsiniz. Ben yakında kendi öğrenci birliğimi kuracağım. Bunun dışında birçok gruba ve komisyona üyeyim. Bu içinde bulunduğum komisyonlarda, gruplarda kendimi daha çok geliştirme fırsatı buluyorum ve eczacılık mesleğinin içine daha çok giriyorum. Fakültemizin İngilizce programı bulunmamakta. Uzmanlık kontenjanı zaten birkaç üniversitede ve az sayıda açılıyor. Bizim fakültemizde uzmanlık kontenjanı bulunmamakta. Mezun olduğumda her şeyden önce işine tamamıyla hakim, sürekli yeni bilgiler edinen, hep öğrenen, öğrendiklerini paylaşan bir eczacı olabilmek. Şu anda klinik eczacılığa yakınım ama ileride fikrim değişebilir. Zaten oldukça fazla fakülte varken hala yeni fakülteler açılıyor olmasını engellemek ve laboratuvar koşullarını iyileştirmek isterdim. Yardımcı eczacılığı kaldırmak, eczacılar için yeni istihdam alanları oluşturmak isterdim.